Evet, merhabalar. Motivasyonunu zirvede tutmak, yüksekte olması, hep enerjik olmak, hep motivasyon sahibi olmak ister misin? Nasıl yapacaksın? Hazır mısın? Ve ben her şeye rağmen motivasyonum hep en düzeyde, yükseklerde diyebilen var mı aranızda? Biz insanız, robot değiliz. Arada üzülüyoruz, arada duygularımız var, arada kırılıyoruz, arada zorlanıyoruz. Bazen pes etmek geliyor içimizden diyenler var sanki orada. Evet, bunların hepsi çok normal ama şunu unutmamak gerekiyor. Motivasyonunuzu yüksekte tutmanız sizin gerçekten zirvede kalmanızı sağlayacak en önemli faktörlerden bir tanesi. Neden? Çünkü sizin düşmenizi bekleyen, sizin gerçekten o hayatta mücadeleyi bıraktığınızı gözlemleyip size gerçekten baktıklarında acıyabilecek, sizinle dalga geçebilecek çok sayıda insan var. Bak unutma, başarısızlığından mutlu olacaklar var. Ama başarını da kutlayacaklar var. Tercihin hangisi? Her şeye rağmen devam edebilmek, her soruna rağmen ilerleyebilmek, adım atmayı bırakmamak ve bunu yaparken disiplinden ve istikrardan taviz vermemek. Sürekli yapmak, sürekli yapmak, her gün yapmak işte senin başarı yolculuğunda, yükselme konusunda her şeye rağmen enerjini, motivasyonunu arttıracak en önemli faktör. Motivasyonunu zirveye çıkartacak senin disiplinin ve istikrarın. Peki hedeflerin var mı? Hedeflerini takip ediyor musun? Kendinle alakalı kendini sorguluyor musun? Eğer bunları doğru bir şekilde yaparsan, disiplin ve istikrarla birleştirdiğinde zaten bu yolculukta motivasyonunu da koruyabilecek bir birey haline geleceksin. Ve kimsenin hayallerini çalmasına izin verme. Senden daha değerli kimse yok. Bunu unutma. O yüzden kendini geliştir, kişisel gelişime yatırım yapmayı devamlı yaparak ilerlet ve disiplin ve istikrarla motivasyonunu ve enerjini her zaman koru. Ve son bir tavsiyem. Zihnini kontrol et. Düşüncelerine, olumsuz insanların, negatif insanların girmesine asla izin verme. Çok güzel bir söz var Jim Rohn'un söylediği. Zihninin kapısında nöbetçi ol. Çünkü orayı eğer doğru kontrol etmezsen zihninden girecek her olumsuzluk senin enerjini, motivasyonunu, hayatla alakalı hedeflerini ve hayallerini olumsuz etkileyebilir. Bu yüzden sen çok kıymetlisin. O zaman ne yapıyorsun? Kendine değer veriyorsun ve tabii ki kanalıma abone olmayı unutma. Yorumlarını bekliyorum. Hoşça kal.